Bunu ona verdik. Komşudan aldık. 3. Evet. Maaşın yarısı kiraya, yarısı da mutfak masraflarına gitti. Faturalar nasıl ödenecek? Ha, yol parası vermişti şirket. Oradan faturaları öderiz. O zaman da işe geç kalırız. Patron kovar. Nasıl yapacak ya bunu? He, üçüncü bir ek işe girerim. Evet, üçüncü bir... O zaman da kalp krizi geçirir, ölürüm lan. Aa, iki ek iş bu işi çözer bence inşallah galiba. Kredi kartını unuttuk şimdi de. Ama ne olacak canım kredi kartı ekstresine? Hiçbir şey harcamadık ki bu ay zaten değil mi? Hı? Allah bakalım. Bitmiyor lan. Kim yazdı lan bu ekstreyi? Arka sokakların senaristi mi yazdı bunu? Nurten, Gizem, Berkcan gelin buraya.
Ne oldu baba?
Ne oluyor? Ne oldu?
Siz niye üçünüz aynı yerden aynı anda geldiniz lan?
Senin dedikodunu yapıyorduk baba.
Lan!
Sus. Ne bu? Bu ne?
Benim kefenim.
Ne kefeni?
Kızım kefen işte bu.
Anne sen yeni halı mı aldın eve?
Ne halısı lan? Kredi kartı ekstresi bu.
Aa,
O zaman ben kaçtım.
Benim de ocakta yemeğim vardı.
Ben yalan bulamadım baba.
Durun! Kimse gitmesin bir yere. Herkes buraya gelsin bakayım. Bu asırlık borcun nasıl olduğunu anlatacaksınız. Ya da durun. Ben kendim bulurum. Ulan oradan buraya gelene kadar nefes nefese kaldım ya. Şuradan şuraya bitmedi ya. 3 mevsim geçti. Ne yaptınız ya siz bir ayda? Ne yapmış olabilirsiniz?
Temel ihtiyaçlar.
Temel ihtiyaçlar öyle mi? Dur bakalım başlayalım. Evet Gizem Hanım senden başlayalım.
Tamam.
Evet kozmetik, kıyafet, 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 kıyafet. Kızım yeni dükkanın hayırlı uğurlu olsun.
Ne dükkanı baba?
Kızım bu kadar kıyafet aldıysan bir butik açmışsındır herhalde. Ya da açıklayacak bir şeyin yoksa...
Yok yani baba şöyle, şimdi benim kombinlerim var.
Evet.
Onlar eski kıyafetlerle olmadığı için yeni alıp onlarla kombinliyorum.
Tüh ya. Kızım benim de bir tane maaşım var. İkinci bir maaşta kombinleyemiyorum.
Ne yapacağım be? Kız babası olmak zor.
Ben sen söylemeden direkt...
Yok. Nurten bu senaryonun en heyecanlı yeri. Evet bakıyoruz. Saç boyama, saç boyama, saç boyama, saç kavurma, saç boyama, saç boyama, saç boyama, saç boyama. Saç kavurmayı niye sıkıştırdın araya?
O kadar yürüyünce acıktım, bir de onu yedim.
Ya Nurten sen neden bir ayda yedi defa saçını boyattın ya?
Şimdi şöyle, ben şimdi saçımı boyattım tamam mı? Sonra araya balyaj attık, böyle röfle attık, biraz böyle kızıştırdık falan. Sonra bir baktım, totalde saçı beğenmedik, yandı. Sonra ben de tekrar eski rengine boyattım.
Nurten'cim bu kalemun senin kadar renk değiştirmiyor.
Sağ olasın. <laughs>
Gerçekten evet.
Babacığım benim harcamalarım hep ödevler için.
Sus ulan, senin ödevlerini ben yapıyorum. Bakıyorum şimdi sana. Uygulama içi satın alım, uygulama içi satın alım, uygulama içi satın alım, uygulama içi satın alım, X, X, X.
Onu okuma baba.
Oğlum sen neden uygulama için sürekli satın alım yapıyorsun ya?
Ödev, ödev, biyoloji ödevi. Ya sürekli yapmadım baba. Bir tane oyunda araba beğendim, onu aldım ya.
Araba aldın oyunda.
Evet.
Ulan ben daha evi pazar arabası alamadım lan.
Aman gitme çocukların üstüne, tamam.
Evet, temel ihtiyaç ya bunlar, olur bunlar yani.
Temel ihtiyaç öyle mi? Onu diyorsunuz yani.
Evet.
Ulan size harcadığım parayı biriktirseydim ben şu an zengin olmuştum be.
Ha baba, Vehbi Koç olmuştu.
Ali Koç olur muydu?
Ali Koç.
Aileme bak, benimle ne güzel eğleniyorlar ya. Var mısınız lan iddiaya?
Ne iddiası?
Bundan sonra sizden elimi eteğimi çekiyorum. Evet, maddi manevi desteği kesiyorum. Var mısınız iddiaya? Bakalım ne yapacaksınız?
Olur.
Alo, Selin. Yok ben şimdi geliyorum, hazırlanıyorum.
Selin, anana söyle ben de geliyorum, dedikodu yaparız. Hazırlanalım. Çak çak çak.
Hocam ben okulu bırakıyorum. Babam izin verdi.
He, verdi. İddiaya girdiniz demek. Göreceğim lan ben sizi. Ben sizi göreceğim. Bakayım ben siz bir şey yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Hadi bakalım. Hodri meydan.
Bir hafta sonra.
Alo Eda'cığım. Oyun oynayalım mı? Ödev mi yapıyorsun? Ödev çok saçma ya. Ben hep babama yaptırıyordum. Şimdi anneme yaptım. Tamam ödevleri halledelim, oynayalım. Tamam. Anne! Anne.
Ne var? Ne?
Öğretmen ödev verdi ya sana.
Bana ne verdi ya? Ne alaka?
Dedi ki eğitim önce ailede başlar dedi. Gidin bakalım aileleriniz eğitimli mi bir kontrol edin dedi.
Ay sus ya, yalanın zaman. Zaten kafam yandı. Bu faturaların hangisi nereye yatırılıyordu?
Bunlar otomatik değil miydi ya?
Ne otomatiği?
Ben dışarı çıkmıyorum.
Neden seni tutan mı var? Çık git.
Ya üf, genelde babam izin vermiyordu. Bu sefer de arkadaşımın babası izin vermemiş. Böyle bir saçma baga girdik, çıkamıyorum.
Orhancığım sen neden geç kaldın? İşin mi vardı?
Yok, hiçbir işim yoktu. O kadar boştum ki spora yazıldım.
Spora mı? <laughs> İyi düşünmüşsün.
Siz ne yaptınız bakalım kızım?
Ben çıkacağım ki. Çıkacağım, ben çıkmak üzereyim de annemi bekliyorum.
Öyle mi? Gülüm, senin de yüzün bir solmuş, hayırdır?
Yo çok iyiyim. Gizem'le cilt bakımına gideceğiz.
Öyle mi? Oğlum sen neden bilgisayarda oyun oynamıyorsun acaba?
Ya ben bilgisayar oynaya oynaya asosyal olacağımı fark ettim baba. Birazdan çıkacağım, internet kafede oynayacağım. Sosyalleş.
Salak vallahi bu çocuk ya. Ya hiçbir problem yok diyorsunuz, her şey
Yok
Yo çok iyiyiz.
yolunda.
yok, çok iyi.
Çok mutluyum.
Bayağı iyiyim.
Öyle mi?
Çok ben daha iyi, çok az günüm oldu.
İyi. Ben dışarı çıkıyorum, bu çantayı bırakmaya gelmiştim. Odama bırak. Gideyim de arkadaşlarla piknik yapayım. Kırmızı et. Belki beyaz. Aa, balık bile olabilir değil mi?
Biz ne yiyeceğiz?
Etsiz bamya.
Ama çok hiç sevmediğim bir şey ya.
Bir ay sonra.
Alo Eda'cığım. Ben de seni çok özledim. Görüntülü mü arayacaksın? Yok arama görüntülü. İstersen ben geleyim size geleyim. Ev müsait değil. He. Fotoğraf mı atacaksın? <laughs> Atma. Boydan mı atacaktın? İstemiyorum ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Niyetliyim ben.
Allah kahretmesin ya.
Niye ağlıyorsun lan?
Abi vallahi paramız yok, interneti ödeyemedik.
Anladım oğlum ben.
Oğlum bu hal ne lan?
Ne bileyim bunları buldum, kombin yaptım. Kötü mü olmuş?
Kombin değil, F tipi cezaevi gibi olmuşsun.
Çok mu kötü ya?
Çok kötü, giyme bunu be.
Ya çok iğrenç değil mi rengi falan?
Anne, sen ne yapıyorsun?
Makine bozulmuş, onu tamir ediyordum.
Daha çok savaş açmışsın gibi duruyor.
Dalga geçme ya. Elime ne geçtiyse onunla tamir etmeye çalışıyorum.
Oha babama bakın bir şeyler almış, saç bile ektirmiş.
Lan ne saç ektirmesi? Bir aydır sizle görüşmüyorum, saçım uzadı.
Aa, baba sen alışveriş mi yaptın?
Evet kızım, 30 yıl sonra ilk defa kendime bir şeyler aldım. Ne kadar güzel bir şeymiş ya alışveriş yapmak, değil mi?
Maşallah.
Nasıl buldun kombinimi?
Yani renkler tırt bence ama güzel.
Hiç önemli değil. Bütün renklerden aldım zaten. Tane tane, teker teker hepsinden. Oğlum, sen ne yaptın? Nasıl gidiyor matematik ödevleri?
İyi baba. Güzel, ödevlerimin hepsini yaptım. Matematik bile ne bitti.
O da bitti he?
Bitti.
Peki oğlum, o zaman soruyorum sana. Asal sayılarla doğal sayıları birbirinden ayıran fark nedir?
Hiçbir fark yoktur. Ben senin gibi sayı ırkçılığı yapmıyorum. Asal doğal hepsi bizim sayımızdır.
Vallahi salak bu çocuk ya. Bir gıdım ilerleme yok yani. Bir aydır görmüyorum ama. Gülüm, sana ne oldu kız? Senin elinde niye balta var?
Şimdi makine bozulmuştu. Ben de onu yaparken bunu elime geçirdim. İşte yapmaya çalışıyorum.
Daha çok makinayı tehdit ediyor gibisin ya. Baltayla ne işin var Allah'ını seversen ya.
Bakalım halledeceğiz ya.
Edeceğiz.
Edeceğiz.
Her şey yolunda diyorsunuz yani.
Yolunda tabii ki.
Her şey çok yolunda.
Tamam. Kızım şunları benim dolabıma koy. Biraz da benim kombinim olsun değil mi?
Olur baba, sen nereye?
Ben biraz çıkayım da para harcayayım.
Alışverişe mi yine?
Alışveriş ya. Ne alışveriş? Arkadaşlarla okey oynayacağız. Hem de otomatik masada.
Parası var ama hala vizyonu yok.
Biz de mi dışarı çıksak? Ya da boş ver, bugün maç var değil mi? Şöyle evde mis gibi oturup maçımızı izleyelim.
Ya ne maç anne sevmiyorsun.
Hadi bakalım.
Tatlı da yapayım değil mi ben?
Yaparız.
Yani çayımızı da alalım, öyle uzanalım ya.
Tatlı da yaparım. Oh!
Oh!
Her şey çok güzel diyorsunuz yani.
Çok güzel, mis gibi.
Mükemmel yani. Hiçbir problem yok.
Mükemmel. Yok.
İyi. Gideyim de otomatik masaya oturayım.
Ceket çok kötü. Her şey
Çok kötü durumdayız.
çok kötü durumdayız.
2 ay sonra.
Şuraya bak.
Selamın aleyküm. Ben ne kapıcıyım ya? Hep kapıcıyım lan.
Evet, aleykümselam Bayram.
Vallahi kapıcı da kapıcı, kapıcı.
Sen birkaç apartmana birden kapıcılık yapıyorsun herhalde.
5 apartmana birden bakıyorum ya. Şu kostümle 3 saattir bekliyorum biliyor musun?
Evet, haklısın Bayram abi. Senin işin de zor.
Vallahi zor ya. Şş, ablan evde mi lan?
Evde çağırayım mı?
Çağır çağır.
Gülcan koş.
Hoş geldin Bayram abi.
Hoş bulduk. O, istemiştin ya kıyafet.
Ay, Allah razı olsun.
Eskileri onu getirdim.
Gülcan bırak onu. Paramız yok artık.
Hayır ver lan salak bakacağım. Ha eski kıyafetler değil mi abi?
Ha eskiler.
Abi bebek zıbını ya bu.
Ya valla bizim kızın eskisi bir bu kaldı. 2 yaşında ya.
Tabii.
Normal yani. Bir bu eskisi kaldı. Ne yapayım yani?
Tamam olur. Siparişler nasıl? Geldi mi?
Siparişler yok. Bakkala borcunu ödemediğiniz için siparişleri vermiyor. Aidatı da 2 aydır ödemiyoruz.
Ödeyemiyoruz abi. Babamız yok bizim.
Ne ajitasyon yapıyorsun lan? Tamam bu aylık benden olsun.
Vallahi mi? Sana baba diyebilir miyim?
Lan oğlum benim kızım bile bana baba demiyor.
Abi çok normal. 2 yaşında değil mi? Nasıl desin?
Aa lan ben de niye konuşmuyor diyorum ya. Beni mi yadırgadı diyorum ya. Kızım benim ya.
Bundan crop olur mu böyle? Ha? Anneme bir sorayım ben.
Sanmam. Annemiz yok ki biz.
Ya oğlum sus! Sus zaten drama yaşıyorum şu an. Anne! Aa. Anne ne oldu?
Saçımı kendim boyayayım dedim.
Boyarken kaydırma mı yaptın anne?
Ya ne bileyim kuaföre gitmeyeyim kendim boyayınca bu hale geldi.
İmo'ya dönmüş. İmo'ya. Ya çok, çok eski.
Çok eski moda. Oha babama bak, 2 ay bizimle görüşmedi. Boyu uzamış, zayıflamış, yakışıklı olmuş.
Saçmalama gerizekalı. Kendime asistan tuttum.
O daha kötü.
Orhan Bey, aracınızı park ettim.
Evet.
Bu arada Ali Koç aradı, yatırımlarınız için sizden haber bekliyor.
Üf, o da 2 haftadır arayıp arayıp rahatsız ediyor zaten ya. Tamam sen git arabaya, ben geliyorum.
Tamamdır efendim.
Hadi bakalım.
Baba sen nasıl böyle oldun?
Ya size harcamadığım paralarla böyle oldum işte kızım. Size harcamadığım paralarla kendime araba aldım, asistan tuttum, Acun'a borç bile verdim.
Babacığım beni böyle oğlun olarak değil de bir dilenci olarak görüp para verir misin?
Lan yürü git. O ne lan? Oğlum o reflektörü niye evin ortasına koydunuz? Götürün arabaya koyun onu.
Annem o.
Anam! Nurten ne oldu kız sana?
Sensiz mahvolduk hayatım. Çok kötü durumdayız.
Öyle mi?
Baba bayağı kötüyüz. Yani bak temiz kıyafetim bile kalmadı. Bırak yeniyi baba.
Anladınız şimdi değil mi kıymetimi?
Anlamaz olur muyuz baba?
Anlamaz mıyım?
Senin kredi kartının gölgesi yetermiş.
Yeter.
He. Değil mi? Bundan sonra öyle gereksiz harcamalar yapmayacaksınız değil mi?
Bak bedava verseler bana kıyafetleri onlara bile tenezzül etmeyeceğim baba, yemin ederim.
He.
Ben bir daha öyle oyuna para mara harcamayacağım.
He.
Ben de asla kuaföre gitmeyeceğim.
Sen git.
Git.
Tamam.
Çok da şey yapma sen yani çünkü bir git yani.
Bir kere daha gidebilirim.
Hatta buna 7 kere falan bile gidilir.
Gerçekten.
Tabii tabii, rahat olun.
Tamam.
<laughs>
Kusura bakma baba, biz sana hep banka muamelesi yapmışız.
Evet.
Sen dağ gibi adamsın be baba bizim.
Sen bizim evimizin direğisin be.
Gelin lan, gelin şöyle bir sarılalım.
Canım benim.
Hadi mutlu aile tablosu.
Baba.
Babam benim. Babam.
Canım.
Babam.
Oh.
Yeni mi bunlar?
Oh.
Güzelmiş.
Ya ne olacak?
Ay nasıl güzel.
Sonuçta zaten para dediğin aile için harcanmaz mı değil mi yani?
Değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi? Doğru, aile için. O zaman ben şöyle arabanın anahtarını alayım, bir iki turlayayım, olur mu baba?
Heh, baba şurada bir nakit var. Bunu da ben aldım arkadaşlarla.
Ben de şuradan şöyle kart alayım, kuaföre gideceğim.
Ya. Yani
Ben sizi bırakırım abi.
Ay, o bizi bırakacak, merak etme.
yani bir şey söyleyeyim. Lan arabada benzin yok. Kredi kartının limiti doldu. Yapacak bir şey yok. Üçüncü bir ek işe gireceğiz. Sonuçta babalar aileleri için vardır.